Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çalışmanın son videosunu paylaşacağım. Evet, tığ işi buz devri kahramanı Sid'i örmüştük önceki bölümlerde. Sonrasında kız arkadaşı olan Brooke'u. Şimdi ise son bölümde saçlarını yaparak çalışmamızı tamamlayacağız. Hazırsak gerekli malzemelerimizi sayalım ve yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Bu bölümde ben şu modelde bunda kızıl saç kullanmıştım. Bunda ise kahverengi, koyu kahverengi bir ip kullanarak saçı yapacağız. Şimdi bunu yapmak için, bu arada kanalıma ilk kez geliyorsanız ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bizi hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlara da bunu yazın lütfen. Evet, şimdi ipimizi alıyoruz. Koton bir ip. Dilerseniz akrilik ip de kullanabilirsiniz. Akrilik ipler biraz daha parlak oluyor. Şimdi ortalama bir uzunluk belirleyeceğiz. Ben genellikle 20 santim kesiyorum. Bir tanesini ölçmeniz yeterli. Sonrasında şu şekilde ikiye katlayıp ölçü çıkarabilirsiniz. Şimdi normal bir ipten bu kadar güzel bir saç nasıl oluşuyor? Daha önce Merida bebek, Prenses Merida'yı örmüştüm. Onun saçlarını da bu şekilde yapmıştım. Şimdi gösteriyorum. Bakın ipimi alıyorum. İğne yardı. Ucu pot bir iğnem var. İğne ile saçların arasını açıyorum. 4 katlı bir iplikti bu. 2 2 ayırıyorum şu an. Evet, bakın. Bu şekilde dilediğiniz kadar saç yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Şu ipimin ucundan iğne ile geçiyorum ve katlarını ayırıyorum. Tek tek değil de ikişerli ayırmayı tercih ediyorum. Evet, bu şekilde hazırlayalım. Sonrasında Şöyle saçın tam olarak nereden başlamasını istiyorsanız oraya doğru bir iğne ile çıkış yapacağım. Uzunca bir ipi alıyorum. Şöyle arkadan geçiş yaptım. Tam ortaladım. Şimdi bu ayırmış olduğumuz iplerden üçer tanesini aynı anda dikeceğim. 1, 2, 3. Şöyle tutuyorum. Ortaladım. Hemen bir arkaya. Bakın, çok kolay bir saç yapma tekniği bu arada. Bebeklerde de kullanabilirsiniz bunu. Yine 3 taneyi ayarlıyorum. 1, 2 ve 3. Ortaladım. Katladığım yerden bu işlemi şöyle aşağıya kadar devam ettireceğiz. Bir kere daha göstermek istiyorum. Siz dilerseniz ikili de yapabilirsiniz, dörtlü de yapabilirsiniz. Ben üçlü yapmayı tercih ettim bu videoda. Şu ikiye katlıyorum. İğnemle arasından geçtim. Çıkış yaptığım yerden geçip bir sonraki ilmekten çıktım. Şurayı düzelteceğim. Ve ipimi çekiyorum. Çektiğim zaman ortasından geçtiğim ip ikiye ayrılıyor zaten. Şöyle Çok kolay, kullanışlı bir yöntem. Umarım sizler de severek, beğenerek yaparsınız. Şuraya kadar bu işlemi tekrar edelim. Şimdi bu kadar yeterli olduğunu düşündüm. Düzeltelim ve keselim. Uçlarını keserek düzelteceğiz. Kahverengi saçlı oldu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Saçı arkaya doğru atıyoruz. Şöyle elimle çektiriyorum. Yapışsın diye. Üst kısımdakilerin yapışmasını istemediğim için çok bastırmadım. Çok kolay bir amigurumi saç tekniği. Evet, bebeğimiz hazır. Ördüğünüz zaman sizler de sosyal medya hesaplarınızdan sihirli ilmek sepetini etiketleyip resim paylaşmayı unutmayın lütfen. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek, sizlerle daha güzel videolarda, daha güzel modellerle karşılaşmak için güzel beğeni ve yorumlarınıza talibiz. Evet. Bu güzel videonun da sonuna geldik. Dilediğiniz renklerde örerek bebeklerinizi süsleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.